Ben geçinemiyorum. Niye geçinemiyorum? Çünkü her şey pahalı. Her şey pahalı, onun için on bir lira yetmiyor yani. Zor durumdayız yani abimiz. Kurbanı tahmin ediyorum biz şöyle bir şey yapacağız. Oğlumla beraber yani ortaklaşa. Bir tane ele kurban, normal bir kurban alabiliriz yani. Daha önce güzel bir kurban kesiyordum. O da yedi bin lira kurban alıyordu, kesiyordu. Geçen sene yedi bine aldık yani. Şimdi on dört bin mi on beş bin lira olmuş. Öyle duydum ben yani. Ancak oğlumla bir tane alabiliriz. O da altmış kilo.
Emekliyim. on iki milyon maaş alıyorum. Ne kurbanı baba? Kurbanın kenarına geçemem. Borcu alırsam alırım, yoksa neye alacağım? Biz kırk sene çalışmıştık, emekli olmuştuk, kötülük mü ettik, devlete hizmet etmiştik arkadaş. Alıyor on iki milyon. Hiç olmazsa yirmi beş otuz da biz olsun ne olur ya, biz de aç kalmayak ya. Kimin bacağına yapışacak acık diye vermiyor kimse bir kuruş ya. Kurbanda ne yapacağım? Başımı alıp çıkayım, zorkun yok kaçacağım, üç gün sonra <laughs> geleceğim.